Şekilde bir dikdörtgenler prizmasının 3 farklı yüzünün alanları verilmiştir. Arkadaşlar buradaki kenarımız A olsun. Buradaki kenarımız A olur. Buradaki B olsun. Buradaki B olur. Buradaki C olsun mesela. O zaman A çarpı C'deki dikdörtgen alanı 40'mış. A çarpı B'deki dikdörtgen alanı 32'ymiş. B çarpı C'deki dikdörtgen alanı da 80'miş. Biz bunların hepsini taraf tarafa çarparsak ne olur? A'nın karesi, B'nin karesi ve C'nin karesi 40 çarpı 32 çarpı 80 olur. Hacim neydi? Hacimler her zaman taban alanı çarpı yüksekliktir. Taban örneğin burası olsa taban alanı A çarpı C, yükseklikte B olur. Bu da hacim olur. O zaman A çarpı B çarpı C'yi bulmak için buranın karekökünü alırsak bize doğrudan hacmi verecek. 40 nedir? 4 çarpı 10'dur. 32 nedir? 16 çarpı 2'dir. 80 nedir? 8 çarpı 10'dur. 4 dışarı 2 diye çıktı. 2 tane 10 bir tane olarak çıktı. 16 4 diye çıktı. 2 çarpı 8 16 dışarı 4 diye çıktı. Ne oldu o zaman hacmimiz? 320 birim küp oldu. Yukarıda bir küpün açınımı verilmiştir. Küpün üst yüzeyinde mavi kare bulunduğuna göre alt yüzeyinde hangi kare bulunur? Yani arkadaşlar mavinin tam karşısındaki kenarı soruyoruz. Kapattığımız zaman bakın ne olacak? B ile E mavinin yanlarında olur. Peki A da B'nin hemen yanındadır. C de A'nın karşısındadır. O zaman ne olur? Mavinin karşısında D kenarı gelecektir. Bunu deneyerek de bakabilirsiniz. Şekilde bir ayrıtı bir birim olan küpler ile dikdörtgenler prizması oluşturulmuştur. Şeklin yüzey alanı nedir? Arkadaşlar burası kaç birim? 3 tane birim küp var. 3. Burası ne? 2. Burada ne var yükseklik? 2 var. Peki şu ön yüzdeki dikdörtgenin alanı nedir? 3 çarpı 2'den 6'dır. Tam arkasında bir tane daha olduğu için 2 ile çarpıyorum. Buradaki alan nedir? 2 çarpı 2'den 4'tür. Tam karşısında bir tane daha vardır. O yüzden 2 ile çarptım. Peki neresi kaldı eklemediğim? Burası var mesela arkadaşlar. Burası da ne? 3 çarpı 2'den 6 oldu. Bir 6'da ne var? Aşağıda var. Yani 2 tane var. O zaman 16 çarpı 2'den ne oldu bizim yüzey alanımız? 32 birim kare oldu artık. 2 ayrıtı 4 ve 6 birim olan dikdörtgenler prizmasının hacmi 1 ayrıtı 3 birim olan küpün hacminin 8 katıdır. Peki küpün hacmi neydi? A küptü. Yani bir kenarın küpüydü.
Dikdörtgenler prizmasının hacmi arkadaşlar taban alanı çarpı yükseklikti. Mesela şuraya A desem tabandaki alan nedir? 4 çarpı A'dır. Yükseklik nedir artık? 6'dır. Peki dikdörtgenin hacmi küpün hacminin kaç katı? 8 katı. Ne geldi buradan bize? Şu 8'le şu 4'ü sadeleştirelim. Burası 2 oldu. 27 çarpı 2 54 A çarpı 6 ise o zaman biz buradan A'yı 9 diye bulduk. Peki artık şeye bakalım. Alana bakalım. Prizmanın yüzey alanına. 4 çarpı 9 36. Arkadaşlar bir de aşağıda var. Yani 2 tane var. Burası ne? 6 çarpı 9 54. Bir de arkada var. Peki yandakine bakalım. Burası 4, burası 6. Yanda 24 var. Aynısından bir tane de karşıda var. Topladığımız zaman burayı 36, 54 daha 90 yaptı. 24 daha 114 yaptı. Bunu da 2 ile çarparsak 228 birim kare yüzey alanımız oldu artık. Şekil 7 adet birim küp kullanılarak oluşturulmuştur. A ile B arasındaki uzaklık nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar AB için bir dik üçgen oluşturuyorum. Bakın şurası ile şunu çekersek bunlar ne oldu artık? Dik durumlu şekiller oldu. Bakın şurada bir dik üçgen oluşturduk. Peki bu dik üçgenin şu yüksekliği 2 birim. Peki şuradan da bir Pisagor yapalım. Diğer maviliği bulalım. Burası 1 birim. Burası 1, 2, 3, 4 birim. 1 ve 4 ile Pisagor yaparsak ne olur? 16, 1 daha burası ne oldu? Kök 17 oldu. Artık kök 17'nin karesiyle dik kenar 2'nin karesi ne olur? AB'nin karesi olmalı. 17 buradan, 4 buradan, 21 AB'nin karesi ise kendisi kök 21 oldu arkadaşlar. Şekilde verilen dikdörtgen biçimindeki kartonun tamamı kullanılarak taban alanı 16 birim kare olan üstü açık kare dik prizma oluşturulmuştur. O zaman karenin alanı 16 ise tabanın bir kenarı 4 4 oldu. Yani arkadaşlar biz bu kartonun şu 4 4 4'lük kısmını nereye kullandık? Tabana kullandık. Peki geriye ne kaldı? Şuraya 12 birim kaldı. Arkadaşlar bu 12'yi de bakın şurada 4 tane yan yüzeye kullandık. O zaman ne yaptık bu 12'yi? 4 parçaya bölerek yan taraftaki yüzeyleri oluşturduk. O zaman her biri ne olur? 3 birim 3 birim olur. Yani yükseklikler ne oldu artık? 3 birim oldu. Peki hacimler her zaman neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanı 16, yükseklik ne? 3 oldu. 16 çarpı 3'ten neyi bulduk? 48'i bulduk artık. Bir düzgün beşgen prizmanın bir yanal yüzünün çevresi 20 birim ve tabanının çevresi 15 birimdir. Şimdi düzgün beşgen prizma olduğu için arkadaşlar bakın tabanı A, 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 A gibi ise Bunları kim kapatıyor? Bu kenarlar kapatıyor. Bunlar da AA'dır. Bir yanal yüzünün çevresi 20 birim. Bir yanal yüz burası değil mi? Bakın şurası. Tabanın çevresi neymiş? 15 birim. Tabanın çevresi 15 birimse o zaman 15'i 5'e bölersek bir kenarın 3 3 olduğunu buluruz. Peki o zaman bu parçalarda 3 3'tür. Peki bir tanesinin çevresi 20 ise 3 3 6 karşıdaysa 20'den geriye ne kaldı? 14 kaldı. Onu da 7 7 paylaştı bu dikdörtgenler. Çünkü prizmalarda yan yüzeylerin hepsi neydi? Dikdörtgendi. Evet, çevreyi toplarsak arkadaşlar bu üçlerin hepsini toplarsak kaç tane 3 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 de yukarıda var. 16 çarpı 3, 48. 7, 7, 14 yanlarda var. Toplarsak ne yaptı artık? 62 birim yaptı deriz. Kenar uzunlukları 1 birim olan 8 küp ile oluşturulmuş şekilde tabanı hariç bütün yüzeyler kumaş ile kaplanacaktır. Arkadaşlar küpün her yüzü birer kare olduğu için alan nedir? Bir kenar 1 ise birin karesi 1'dir. Peki ön yüzde kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. 8 tane de tam arkasında var. 16 oldu. Peki başka kimler var? Bakın şurası var. Burası var. 2, 3, 4, 5 var. Şurası 6, burası 7. Şu arkada 2 tane var. 8, 9 tane oldu. Peki başka bir yer var mı? Şurası var arkadaşlar. Bunun tam arkasında burası var. 2 birim de burada var. Burayı toplarsak ne olur? 16 artı 11'den 27 birim karelik alanımız var.